Arkadaşlar merhaba, Hedef Dedektör'den Taner ben. Bugün sizlere Thor H R yedi yüz modeli. Cihazımız sekiz programlıdır. On off düğmesinde full e, kalibrasyonlu, dört antenlidir. Çift minere kalibrasyon. Artı dokuz voltluk pil. Sürekli aramada sekiz on saat gidiyor. Çöpe atılan piller bunlar. Ürünümüz elektroniktir. Yani içine bir şey koymanızda işte şuradan şuraya şöyle şöyle yapmamıza da gerek yok. Normal aç ara sisteminde on off düğmesinden açıyoruz. Gold, altın, silver, gümüş, bunlar hepsi Türkçe kullanma kılavuzunda yazıyor. Ee, bu ürünü hedef dedektör nokta com sitemizden peşin fiyatına kredi kartına taksitle alma imkanınız ve kurumsal bir firma olduğumuzdan kaynaklanıyor. Ee, N on bir mağazamızdan ayrıyeten de P T T kargo ile gönderiyoruz. Kutunun içine bakıyorsunuz. Baktıktan sonra parasını verip alıyorsunuz. Ee, telefon numaralarımız Hedef Dedektör biliyorsunuz kırk dört senelik firma. Yani yerimiz yurdumuz kırk dört seneden beri hiç değişmeyen adres. Elektronik Cihaz Çarşısı'nda Yüksek Kaldırım Caddesi No kırk üç Karaköy İstanbul. Sabah dokuz akşam sekiz telefonlarımız açık. E, sıfır iki yüz on iki iki yüz kırk beş kırk dört seksen dört, sıfır beş yüz kırk beş iki yüz kırk beş kırk dört seksen dört WhatsApp, WhatsApp numaramız ve e, normal cep, cep telefon numaramız. Bu numarada işte Azerbaycan'da işte neydi WhatsApp'tan falan detaylı bir şekilde yazıp arayıp konuşabiliriz yani. Şimdi e, yeni versiyonunda antenlerden derinlik tespitini alabiliyorsunuz. Eskisinde de aynı, yenisinde de aynı. Normal beş yüz metre mesafede tarama yapıyor. Altın, define, e, altın, gümüş gibi metaller yirmi metreye kadar, su sondaj çalışması, boşluk çalışmalarına da kırk metreye kadar derinlik alma imkanınız var. Yani bu da antenler kapalıyken derinlik iki metre, gömünün üzerine geldi, cihaz şu şekilde yavaş dönerse sağ anteni bir boğum ileri alıyorsunuz. Derinlik oluyor dört metre. dört metrede şayet hızlı bir şekilde dönüyorsa demek ki gömü dört metrede. Dönmüyorsa en son boğum on metre. İkinci antende yirmi metreye kadar define amaçlı kullanabilirsiniz. Şimdi arazi test videosu için normal kısa altında gümüşte nasıl tepki veriyor? Altınımız orada, gümüşümüz orada. Bir kısa bir tanıtımı yapalım. Takıldığınız bir şey olursa da sabah dokuz akşam sekiz telefonlarımız açık. Alo deyin, yardımcı oluruz yani. Bu ürünü P T T kargoyla kredi kartını N on bir mağazamızdan her yerden hedef dedektör nokta com'da altınımız burada. Gümüşümüz de burada. Şimdi hafif bir uzaklaşalım. Altın konumunu açıyorum. Altını açtık. Bakın bu full elektroniktir. Bu dokuz voltluk pille çalışıyor. Mühendislerin yapmış olduğu on numara bir cihazdır yani. Böyle içine bir şey koyma falan muhabbetleri yok. Aç ara sisteminde. Havada toprak arı falan hiçbir şekilde yok. Normal cihazı tuttuk. Ne yere bakacak ne yukarı. Şu şekilde tuttuğunuzda altın neredeyse onun yönünü verir. Altın yönünü verdi. İlerliyoruz. Bakın normal ben hızlı adımlarla yürüyorum. Ama cihaz sen ilerledikçe, biz ilerledikçe cihaz kendini atıyor. Yani sen diyor altını geçtin diyor.
Altın üzerine geldiğinde de sağdan sola, soldan sağa fark etmiyor. Cihaz stabil bir şekilde dönüyor. Şimdi altında bulmasına mutabıkız. Gümüş konumunu alıyoruz. Altının dibinde cihazı tutuyorum. Cihaz taramasını yapıyor. Direkt geri döndü. Yani gümüş orada diyor. Şöyle yürüyoruz. Ben yürüdükçe cihaz kendini atıyor. Yani gümüş geçtin diyor. Gümüşün üzerine geldiğinde de aynı şekilde tepkisini veriyor. Şimdi arkadaşlar normal altında gümüşte nasıl tepki veriyorsa bronzda da aynı, suda da, elmasta da, gold nugget altın parçacığı ve coins parada da aynı şekilde. Bir de boşluk konumu var. Tabi. Bunda da hani özellikle lahit mezar, mağara kapısı veyahut da oda boşluklarını falan bulma şeyinde burada kısa bir test, yani burada şimdi cihaz nasıl tepki veriyor onu ben size bir kısaca bir anlatayım. Boşluk konumunu aldık. Cihaz şimdi burada bir boşluk söz konusu olduğu zaman bu cihaz böyle adım adım yürüdüğünüzü düşünün. on adım attığınızı düşünün. Normal cihaz döndü döndü. Normal cihaz, antenler geri döndü. Yani cihaz antenler bu tarafa değil de bu tarafa doğru döndüğüne göre demek ki burada boşluk yok. Burada boşluk var. Yani burada lahit mezar mı var? Boşluk, mağara kapısı mı var? Onu bilmiyoruz. Ama oda mı var? Onu da bilmiyoruz. Döndük şu şekilde. Tam sola. Cihaz yine aynı şekilde dönüyor. Aynı ileri doğru değil, geri veriyor. Geri verdiği gibi de ne oldu? Burada bir boşluk olduğunu söylüyor. Ama hani üçgen mi? Ne olduğunu bilmiyor. Cihaz yine aynı şekilde çapraz aynı yönünü verdi. Burada bir boşluk bir oda olduğunu tahmin ediyoruz. Zaten stabil bir şekilde cihaz bize yönünü belirtti. Yani bu cihazda boşluk konumunda da aynı stabil sana bize yönünü verdi. Şimdi arkadaşlar biraz önce söylediğim gibi bu ürünü P T T Kargo ile kontrollü postacı getiriyor. Bir kutunun içine bakıyorsunuz. Kullanma kılavuzu Türkçe, iki sene servis garantili. Kurumsal bir firma olduğumuz için, köklü bir firma olduğumuz için kırk dört seneden beri hedef dedektör nokta com sitemizden taksitli artı N on bir mağazamızdan taksitli alma imkanınız vardır. N on bir mağazası kolay, hani kurumsal bir firmalara normal size mağaza açıyor. Öyle kalkıp da merdiven altı satıcılarında mağaza açılmıyor tabii. Biliyorsunuz onlar satana kadar abicim abicim sattıktan sonra telefonlar engellenir, cihaz elinize kalır. Bir de arkadaşlar mevcut Pinpointer, parmak dedektör. Bu da elimizde mevcuttur şu an. Ee, bu kaya kasalarında, dere yataklarında filan toprak kazdığınızda incik boncuk metal varsa size sinyalini verir. Yani maksimum beş santimle on santim objenin büyüklüğüne göre. Bu ürünü de bizden de temin edebilirsiniz. Yine belirtiyorum. Yeri yurdu olan şahıslardan alışveriş yapmaya bakın. Çünkü merdiven altı satıcılarından aldığınız zaman cihazlar elinizde kalır. Bilginiz olsun. Hedef Dedektör köklü bir firma, kırk dört seneden beri aynı yerdeyiz. sıfır iki yüz on iki iki yüz kırk beş kırk dört seksen dört. Sabit telefon numaramız, cep numaramız da WhatsApp numaramız da sıfır beş yüz kırk beş iki yüz kırk beş kırk dört seksen dört. Taner ben. WhatsApp'tan da sabah dokuz akşam sekiz telefonlarımız açık. Alo deyin. Hedef dedektör nokta com sitemizden taksitle alabilirsiniz. Ayrıca de N on bir mağazamızdan da taksitle alma imkanınız mevcuttur. Bizi aramadan dedektör veya alan tarama almayınız. Hayırlı günler Hedef Dedektör.